Merhaba arkadaşlar, İçenler Kulübü'ne hoş geldiniz. Bugünkü konumuzun başlığı Jagermeister. Nasıl içmeliyiz, nasıl tüketmeliyiz arkadaşlar? Jagermeister tamamen bir Alman likörüdür. elli altı çeşit bitkiden oluşmaktadır. Ve bu elli altı çeşit bitkiyi iki gün karamelize ettikten sonra bir yıllık bir dinlenme sürecine geçiyor. Ve bir yılın sonunda Jagermeister likörü içime hazır oluyor. Peki Jägermeister'ı nasıl tüketmeliyiz? Jagermeister diğer alkollerden tamamen bağımsız, kendine ait bir karakterist yapısı olan muhteşem ötesi bir likör. Bu yüzden tamamen tek tüketilmeli. Diğer alkollerle hiçbir şekilde uyum göstermeyen bu likörün birçok tüketim şekli var arkadaşlar. Bu tüketim şekillerinden birisi ise en basit yoluyla şat kadehlerinde. Bilirsiniz hepimiz barlara gittiğimizde eğlenmek için en önce tercih edeceğimiz likörlerden, hatta alkollerden bir tanesi Jägermeister'dır. Çünkü içimiyle içimizi rahatlatan, damağımızı şenlendiren efsane bitkilere, efsane lezzetlere hakim olan muhteşem ötesi bir likörden bahsediyoruz. Bu sebepten dolayı böyle lezzetli bir likörü daha zengin hale getirmemizin üç beş püf noktası daha var arkadaşlar. Nasıl bir nokta? Mesela şat bardaklarımızın etrafına pudra şekeri, tarçın, kajun baharatı, esmer şeker, hatta çocukken yediğimiz böyle patlayan şekerler vardı ya, onlarla gerdan yaparak çok daha lezzetli bir içime ulaşabilirsiniz. Arkadaşlarınızla içerken daha eğlenceli, daha keyifli, daha lezzetli bir hal almış olduğunu göreceksiniz. O yüzden benim tavsiyem tamamen şat olarak tüketilmesi arkadaşlar. Ve öncesinde hiçbir şekilde başka bir alkolle karıştırılmamalı. Eğer o gün Jagermeister içecekseniz öncesinde ne rakı, ne vodka, ne bira, hiçbir şey içmeyin. Çünkü gerçekten inanılmaz kötü şeyler olabiliyor arkadaşlar. Kusabilirsiniz, mideniz kalkabilir, o geceyi hatırlamaya bile bilirsiniz. O sebepten dolayı o gün Jagermeister içecekseniz Jägermeister'la başlayın. Çünkü gecenizin çok daha güzel olmasını isterim. Siz de öyle gecemizin çok güzel olmasını istersiniz değil mi? Ağzımızın tadı kaçmasını isteriz. Bu sebepten dolayı Jagermeister gibi bir likör arkadaşlar tek olarak tüketmeliyiz. Hiçbir alkolle vücutta buluşmamalı. Böyle içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Yorum yapmadan geçmiyoruz. Like atmadan hiçbir yere kaçmak yok. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere arkadaşlar.